Kapatmışım böyle. Of, neyse yayındayken de izliyorum. Go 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 go.
Go. <laughs> You lost.
Harbiden baba olsaydım bu arada böyle bir baba olurdum ya. Şakasız böyle bir baba olurdum yani. Abi rap'i çok iyi yapıyorsun, parça çıkarmayı düşünüyor musun? Biz taşak yapıyoruz lan, onlar ciddi rapler değil. Onlar freestyle'lar. Ben öyle bir rap çıkartırsam da linç yeriz büyük ihtimal, değil mi lan biz? Bütün amına koyayım şey derler şimdi. Bütün Twitch yayıncıların hepsi yayıncı olan anasını satayım. İki kitle edinen şarkı çıkartıyor. Şeyi yeriz. O yüzden ben parça çıkartmaktan biraz çekiniyorum. Ya şimdi dünyalar kadar iyi yapsam yine bile linçleyecekler ki. Net sikerler. Evet evet. Ebo sikmiş. Kontra sikmiş.
Oo.
<laughs>
Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Normale dönün abicim, bırakın ya. Bırakın abi, yeter, tamam uzat.
Kim geldi aramıza? HG Rauf Baba. Oy oy oy, kilo kilo taşak, saat 200 milyar. Abim hoş geldin, ikinci ile birlikte doğum günü kutlu olsun Ebon demiş. Eyvallah abi, çok teşekkür ederim. Varlığın daim olsun.
Gitmiyor. Güzel mi kokuyor? Ne yapıyorsun? Güzel kokuyor mu? Ne yapıyorsun ya? Ya bıraksana ayağımı, rahat bırak.
Yes, yes, yes. Oh you fucking are. O 7 asker. Çünkü bütün görevlerini tatlı bir çocukken başladın. Artık buna hiçbir şey diyemezler. Amcı.
Ya. Ya bırak, pis çocuksun sen ya. Niye böyle yapıyorsun?
<laughs> Gülüyor ya bir de pezevenk.
Oo.
Skyfire.
Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Oğlum senin modluğun niye duruyor? Sen modluğu bırakmadım. 10. ile birlikte doğum günü kutlu olsun aşkım. Eyvallah canım benim. Dur hazır gelmişken unuttum. Senin modluğunu alalım ya. Senin modluğun niye duruyor oğlum? Ammod çekecektik ya sana. Skyfire unutturmuşsun ya her şeyi bana.
Aa, sıkıntı yok, sıkıntı yok canım benim. Aramıza hoş geldin Sky'im. Artık chatte gözükürsün, gözükmezsin bilmiyorum abi.
Oo. Bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Arkadaşlar bu arada duyurmuş olayım. Skyfire çok çok öncesinden modlu bıraktı arkadaşlar. Şimdi chat'e geldi, hatırlattım, modunu aldım. Kendisi kendi isteğiyle birlikte bıraktı. Buradan Skyfire'a O7 abi. Bütün verdiğim başarılar, chat'i kontrol etmen, slow moda alman, ben her oyuna geçtiğimde değiştirdiğin için, her daim yanımda durduğun için teşekkürler asker. Görevini tamamladın. Artık evine geri dönebilirsin asker. O7. Badalo 0. Şimdi birkaç tane video izleyeceğiz. Seni unutacağız mesela biz. Bu O7'ler atanlar sikinde olmayacak. Bu yayınlara da gidip de hiç kimsenin umurunda olmayacak ki. Bak şimdi iki tane videodan sonra random. Hadi bakalım. Mod alımı var mı? Mesela Yujiro. Mesela mod aldım şu an adamı. Unutuldun, siktir oldun gittin. Mesela üzülüyorum bak. Aa, okuyamadım. Nerede oğlum? Kılıcı yok lan. Kılıcı yok. Guess what? You're fucking gay.
Ömründe bir kara lekeyim hala. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Evet, şu andan itibaren kanala abone olabilirsiniz. Takip etmek için de YouTube sayfasına Ebonivon yazın lütfen.
Bravo, Diel, a rugat cardul de la Revolut.
Ömerhan aramıza hoş geldin 2C ile birlikte.
Oo. Bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
<coughs> Salak mısın? <laughs> Alo. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Sağ olasın, varlığın daim olsun. Evet tamam, yayındayım artık, kapat. Hadi bay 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 bay. Sıfatını sikeyim senin ben.
This is what tourism in Iceland is all about. You come here and sit down and then you think, why didn't I go to Spain?
13 Haziran'da oğlum doğum günüm. 13 Haziran'da, 13 Haziran geçti artık, geçti geçti.
Oo. Bir Ebonivon aşığı daha.
Blue aramıza hoş geldin Ege 7. ile birlikte.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Bro, Mr. Pletcher gave us a weird exam, bro.
Öyle bir şey yok bu arada. Öyle bir kobra mı var büyüklüğü? Öyle bir kobra mı var?
Question 3, symbols carbon.
Bu ne oğlum?
Bet. <laughs> Oh, no.
Bak şu. Bak şuna bak kanka. Çok iyi. Amına.
Beni niye gösteriyorsunuz abi? Normalde çekineceğiz ya. Beni niye yani? Ben hedef ben miyim? Ne oluyor abi? Seviyoruz abi. Kanka öyle bir sarılma huyu mu var abi? Beni mi sikeceksin amına koyayım?
Eyvallah.
Videonun sesi falan az değil oğlum, sen sağırsın ya. Kanka şunu artık anlaman gerekiyor bak. Her zaman geliyorsun çete ses az diyorsun. Kanka sen oğlum birileri söylesin lan chatte.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Oğlum ayıp. Oğlum ayıp bak, ben söylemiyorum bari gidin siz söyleyin özelden şu adama bak. Bu adam vallahi problemleri var. Bu adam gerçekten sağır ya. E hepiniz sağırsınız o zaman kanka, bu fazla amına koyayım. Fazla normal amına koyayım mı? Harbiden sesi az. Tamamdır o zaman.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Yayının gidişatını hemen değiştirelim şöyle bir. Şöyle yapalım. Böyle iyidir büyük ihtimal. Şöyle izleyelim abi o zaman. <laughs> Evet arkadaşlar, şu hareketlere bakın. Amına koydum onu Hakan bana biri bak bak. Bak bak. Ya bunun olmasını istiyorsun yani. Bırak. Yayın biçimi şu. Yayın biçimimizin, bizim yayın biçimimiz şeklimiz neydi biz? İnsanları yormadan yayın yapıyoruz. Kısa kısa eğlendiriyoruz. Bak videonun sesi sonuna kadar açık değil. Elini yormuyorsun. Ben senin için onu ayarlıyorum. Geliyorsun diyorsun ki burada iyi değil diyorsun yani. Ayıp bu yaptığın senin. Eko var. Eko var. Evde eşya yok ya.
Which is your favorite of the seven seas? The pussy.
Oh dayım bokun içinde yüzüyor dayım. Hamam böceklerinin ve bokun içinde yüzüyor. Oh dayım benim oh. Çok iyi abi.
Kumala Vesta, nigga talking crazy.
O çocuğu o alnına vurduğu sırada kolunu koparsan ruhu duymaz. <laughs> Beyni titredi amına koyayım.
Des amoureux sont comme le bon vin.
Güzel. Oralara bak. Oy.
We're gonna be mamas.
Oh my god.
We're gonna be mamas.
Oh, it's trying to come out.
We're gonna have a baby. Can we keep it?
Oh my god.
Can we keep it?
Who's gonna eat that?
No one, because we're keeping it.
What? It's just an ordinary krabby.
Güzel.
Better scramble like an egg before you get folded like an omelet, nigga.
Onu sik. Bu ne bu?
Ready? 3, 2,
Oy, iyiymiş ha.
Save the world or something, bro. Yo, we really got superpowers, bro.
I fucked up already. One more time, I fucked up.
Abi köprü neden bu kadar uzadı yapımı?
Nasıl bir ortam amına koyayım? Ortamın kötülüğüne bak. Bu ne böyle?
Koyayım, ne diyeyim ben?
Yolum yokuştur, yolum iniştir, giden gelmiyor, acap nedendir?
Things only guys
Etekim Yarra Serkanlar Derneği'ne hoş geldin.
will understand.
İyi de.
Going down. Dude, I'm playing Fortnite, dude. I got my goddamn pizza rolls already. I got a new girlfriend. Shit is amazing right now. I'm sitting on gold.
Anneni seviyor musun he?
Yeter bu
Beni çok seviyor musun annem he?
Yeter.
Beni seviyor musun annem he?
Yeter bu kadar.
Beni seviyor musun annem?
Bak çocuk yeter diyor.
Seviyorum he.
İki.
Little known food hack. If you carve out the inside of your burger, you actually save yourself about 300 calories.
Gördüm yeni yemek hilesi mi? What is this?
Gel buraya, nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Amına koyduğum, gülüyordun ya az önce. Nereye kaçıyorsun? Hepsi burada abi. Hepsi burada abi. Hepsi burada. Abi bunların hepsini slow mo'da al. Bir tane de tikli var aramızda. Hepsini abi bak, bunların hepsini slow motion'da yapın. Abi hiçbir yere kaçmak yok. Hiçbir yere kaçmak yok. Eğer ki bu boku ben yediysem beraber yedik, anladın mı? Hiçbiriniz de bir yere gitmiyor. İfade verirken o chatte 31 yazarı da göreceğim ben. Böyle izleyeceğim onu da. <laughs> Geldik, anlat. Anlat orospu çocuğu, anlat. Abi fasmofobiya var mı? Anlat. Anlat. Kardeşim benim, gel gel. Sefer abi hiçbir yerde buradasın. Buradasın.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Rahatsız.
Biz bilgimiz yok. Bunu da reis-i cumhurumuzun kararıyla yapıyor. Anlatabildim mi?
Not in Premier League because they've won one in 30 years, but I don't care. They have more support around the world and in England more support Liverpool than us. Does it feel like that to yourself?
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Abi orta kapıyı aç abi.
Nereye gideceksin ki oğlum? Niye biliyor bu ya?
Kardeşim bu nereden
Yo! My favorite swear words are bollock, shit and fuck.
Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo, mami estoy dando y dándolo.
Ay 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 ay.
Allah'ım kabul etsin. Sıçacağın zaman haber ver de memleketi boşaltalım.
Where did you learn to sit like that? Oh.
Çok iyi değil mi ya videolar ya? Çok iyi ya. Yes, yes, my turn bitch.
This a rolling, not a stopwatch. Chicken super hot.
Stripper booty in a rack like wow. Brain like Berkeley, met her at Coachella. I went to
Touch my neck and I'll touch yours. You and those little high-waisted shorts. Oh.
Kadir İçerik aramıza hoş geldin. Gustav sen de aramıza hoş geldin. Kandes merhabalar. Eğer Rastenix hepimiz 3. 4. ve 2. ayında birlikte Ege.
قومي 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 رقصي وريهم جمالك يلا انت. You move the way you feel. One kiss is all it takes. Falling in love with me. Possibilities. I
Hemen bitirmeyin şu videoları ama bunları bitirmeyin böyle be kardeşim ya. Ah be kardeşim be. Alın bunu al. Al bunu devamını.